Merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltılarına börek tadında krep yapacağız. Malzemeler: 2 tane yumurta, 2 çorba kaşığı rendelenmiş beyaz peynir, 5-6 dal maydanoz, 1 tane yeşil soğan, <clears throat> 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağını geçkin un ve tuz. Evet, hazırlanışına geçiyoruz. Maydanozumuzu ve soğanımızı daha önceden ince ince kıydık. Derin bir kabımız var. Evet, yumurtaları şu şekilde kırıyorum içine. Evet. Şu şekilde kırıyorum. Evet. Beyaz peynirimi ilave ediyorum. Evet, maydanoz ve yeşil soğanımı ilave ediyorum. Sütümü ve suyumu ilave ediyorum. Şu şekilde. Evet. Evet, malzemeleri bir karıştırıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet. Unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Birden ilave etmiyoruz. Yine karıştırıyorum tekrardan. Hamurumuz akışkan bir hamur olacak. Kek hamurundan biraz daha sıvı bir hamur elde edeceğiz. Evet. Yani ben 1,5 su bardağını geçkin un ayarladım. Şu şekilde. Evet, 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz hamurumuza. 1,5 su bardağını geçkin un kullandım ve tekrardan çırpıyorum. Hamurumuzu güzelce çırptık. Bu şekilde. Evet, şimdi krebimizi pişirmeye başlıyoruz. Ocağımızın altını açtık. Bu şekilde. 2 çorba kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum krep tavama. Şöyle. Evet. Ve hafif yağı şöyle yayıyorum. Siz fırçayla da yayabilirsiniz. Evet. Evet, şimdi krep tavamızın ortasına bu şekilde bir kepçe un, pardon, bir kepçe hamurumuzdan ilave ediyoruz. Şöyle döküyoruz. Evet.
Ve krep tavamızı hafif böyle küçük küçük hareketlerle sağ sol yapıyoruz. Hamurumuzun yayılmasını sağlayacağız bu şekilde. Evet. Şimdi krebimizin pişmesini bekliyoruz. Evet, krebim pişmeye başladı ve kokulardan, seslerden takip ediyorum. Ve krep tavamı hafif şöyle bir sallıyorum. Evet, dibine yapışmamış. Gayet güzel. Ve hafif krebimin kenarını şöyle parmağımla dokunuyorum. Pişmeye başlayınca hafif böyle kenarı sertleşiyor krebimin. Ve dikkat ediyoruz, parmağımızın ucunu yakmıyoruz çok küçük hareketlerle. Ve krebimin üzerindeki sıvı da azalıyor pişmeye başlayınca. Şimdi krebimizi çevireceğiz. Altı pişti. Evet, şu şekilde. Şöyle ben spatula ile krebimin ortasına spatulayı soktum. Şöyle çevirdim. Gördüğünüz gibi çevrildi. Evet. Evet, şöyle kontrol ediyorum tekrardan. Evet, çevrildi. Ve büyük spatula kullanıyorum. Evet. Evet, krebim pişti. Şöyle tabağı bu şekilde ters çeviriyorum. Evet. Evet. Yani çok çabuk pişiyor. Birkaç dakikada hemen pişiyor. Çok da beklemenize gerek yok. Evet, şimdi tekrardan 2 çorba kaşığı sıvı yağ alıyorum tavama. Evet, bu şekilde. Tekrardan bir kepçe ilave edeceğim tam ortasına. Evet, şu şekilde. Evet. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Şu şekilde. Hafif sağ sol yapıyorum kenarıma yayılması açısından. Evet, krebimiz pişti. Bu defa farklı bir yöntemle çevireceğim krebimi. Krebimin üzerine böyle dümdüz tabak yerleştiriyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi tavamı tabağın üstüne böyle çevirdim. Gördüğünüz gibi bak çevrildi. Bu şekilde çevriliyor. Şimdi şu şekilde tavamın ortasına krebimi yerleştireceğim. Şöyle ortasından ve üzerinden şu şekilde tavamın ortasına yerleştirdim krebimi. Havlu peçete kullandım elimi yapmamak için krebi ittirirken. Gördüğünüz gibi çevrildi. Evet. Düzenliyorum. Düzenledim. Tekrardan öbür tarafını pişiriyorum. İki tane işlem gösterdim. Siz hangisi kolay gelirse o şekilde çevirebilirsiniz.
Evet, ikinci krebimizi de pişirdik. Bu şekilde ben bırakıyorum servis tabağıma. Evet, eğer sizin krep tavanız yoksa granit tavada da pişirebilirsiniz. Ya teflon da olabilir. Evet, biz hamurumuz bitesiye kadar kreplerimizi pişirmeye devam edeceğiz. Evet, kreplerimiz pişti. Bu ölçülerle 5 tane krep çıktı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.